Sayın veliler hoş geldiniz. Bugünkü ikinci etkinliğimizde ise nöropedagoji teknikleri uygulayacağız. Bu tekniğin amacı tabii ki evde çok uzun süre kalıyoruz. Beyindeki nöronlar eskimeye başlıyor. Tek düze bir hayat, tek düze bir yaşam beraberinde tembelliği getirebilir. O yüzden çok değerli Rus hocamla öğrenmiş olduğum bazı teknikleri sizinle paylaşmak istiyorum. Birinci tekniğimiz tabii ki nöronlarımızı yenileme. Ben başladığımda şu kızımla beraber bu etkinliği yapacağız. Hazır mıyız?
Evet.
Başla. Evet, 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 hayır, evet, bir daha, bir daha, bir daha, evet, evet, bir daha. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, harika. Bir daha. Şöyle yapalım. Çok güzel, bir daha. Aferin sana. Şöyle. Dikkat, dikkat. Evet, bir daha. Sonra, evet, şimdi şöyle. Şöyle yapıyoruz, şöyle yapıyoruz. Evet, şimdi sen yönetmeni. Burada amacımız nedir? Tabii ki gördüğünüz gibi bazen kızım şaşırıyor. Çünkü her an refleksler, düşünebilme ve tek düzeyi bozduğumuz için nöronlar hareketlenmeye başlıyor. Evet Doğa, sen yap lütfen. Evet. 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 Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Evet. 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 Teşekkürler.